Litecoin'de normalde yükselişler devam ediyordu ve açıkçası bazı bölgelerde trend kırılımları da gerçekleşiyordu. Ee, biz de tabii ki takip ediyorduk, yakından takip ediyorduk ve bir O B A formasyonu vardı. Evet, O B A formasyonu ve boyun çizgisi kırılırsa en azından şu bölgeleri hedefleyebileceğimizi düşündük. Ama maalesef öyle olmadı. O B A formasyonu kırıldıktan sonra evet bir miktar bize para kazandırdı. İz süren stopla stoplu bir şekilde takip ederken maalesef yukarı yönlü hareketlerle stopumuz patlatıldı. Ya olabilir. Yani açıkçası çok fazla zarar da etmedik. Ee, çok minimal karla bu pozisyondan ayrıldık. Ve yakından takip etmeye devam ettim. Ensesindeydim Litecoin'in. Ve yukarı yönlü hareketler devam ederken arkadaşlar tabii ki gene bir trend kırılımı gerçekleşti. Ve burada benim için önemli olan nokta destek bölgesinin kırılmasıydı. beş dakikalık time frame'e geleyim. beş dakikalık time frame'de tabii ki alarmlar kuruldu. Destek bölgesi kırılırsa aşağı yönlü hareketler şelale olabilir dedim. Çünkü neden? Arkadaşlar bir önceki videomda, üç gün önce paylaşmış olduğum videomda kriptoda balinaların alım ve satım baskısını gösteren osilatörden bahsetmiştim. Bu osilatör aslında e, satış baskısının çok net bir şekilde ve alım baskısının çok net bir şekilde olduğunu gösteriyor. O yüzden arkadaşlar siz de vakit kaybetmeden MyTeci kanalının e, mevcut en son videosunu izleyiniz ve durumu burada aslında özetlemiştim. İşte şu an baktığım zaman arkadaşlar şöyle R S I'yi bir kapatayım. R S I ile işimiz yok. Evet bakın normalde çok ciddi bir bölgede beş dakikalık time frame'de aslında normal bir satış baskısı içerisindeydik. Ve dedim ki burası kırılırsa zaten şelale olacak. Ve bunu ben takipçilerime akşam saat sekiz sularında uyardım. Dedim ki Piyasa Avcılar V I P grubundaki takipçilerime oluşan momentum düşüşünden ve negatif uyumsuzlukla bize düşüşe, e, düşüşün sert olacağını gösteriyor. Ama şu an takipteyim, alarmlar kuruldu ve takip ediyorum. Sizler de takip ederseniz iyi olur çünkü paylaşım vakti bulamayabilirim. Bu ne demek arkadaşlar, paylaşım vakti bulamayabilirim? İşte paylaşım vakti bulamayabilirim sebebi aslında net bir şekilde bu. Bu yüzden bulamayabilirim. Bakın bir saatlik time frame'de pozisyonu takip ediyorsanız tek bir mumda yüzde kırk beşlik bir düşüş gerçekleşti. Ama on beş dakikalık time frame'de eğer, e, takip ediyorsanız grafiği ortalama yüzde on beş düşüş gerçekleşti ve ben bunu paylaşıncaya kadar da düşüyordu. Yani o yüzden dedim ki takipçilerim sizler de bunu yakından takip edin ki en azından fırsatı yakalayalım. Evet, benim beklediğim senaryoya kadar düştü arkadaşlar. Benim beklediğim senaryo bir nokta doksan bir senaryosu gerçekleşti. T P bir, T P iki, T P üç ve T P dörde kadar düşüş gerçekleşti ve olması gereken de buydu. Bunu, e, Piyasa Avcılar V I P grubumuzdaki takipçilerimle paylaştım. E, ve ben bunu aslında öncesinden de paylaştım. E, bunun örnekleri de var. Birçok pozisyonları zaten Piyasa Avcılar V I P grubunda paylaşıyorum. Siz de vakit kaybetmeden Piyasa Avcı V I P grubuma dahil olursanız bu tarz paylaşımları önceden haberdar olabilirsiniz.